İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurulan Amerikan merkezli yeni sistemin çevre ülkeleri dize getirmek için kullandığı en önemli müdahale araçlarından biri dolardı. Dolar bir silah olarak kullanılıyor ve iktidarlar devriliyordu. Türkiye'de birçok defa dolar saldırısına boyun eğmişti. Türkiye gibi ülkelere kolayca boyun eğdirilmesinin en önemli sebebi, iktisadi ilişkilerimizde Avrupa merkezci hayat anlayışına sahip olmamızdı. Çevre, emperyal merkeze bağlıydı ve bütün sistem bir merkez anlayışı üzerine kurulmuştu. Bu sebeple dolar gibi araçlar emperyal merkezlerin sonuca gitmesinde rol oynuyordu. Genel olarak Batı dünyasının taleplerine göre şekillenen Avrupa merkezci sistemin yeni bir bakış açısına göre tahlil edilmesi zaruridir. Zira bu sistemin zihniyet dünyamız üstünde kalıcı etkileri zaaf alanlarının görülmesini engellemektedir. Avrupa merkezciliğin gereği olarak biriken sorunlar ve müdahaleler karşısında çözüm üretemez bir yapı olmuştur. Bağımlılık teorisini çevrenin koşullarını göz önünde bulundurarak geliştirdiğimizde sistem dışı arayışların ideolojik bir çerçeveye sıkıştırılamayacağı görülür. Türkiye gibi ülkelerin iktisadi kırılganlığını bir sistem dahilinde analiz etmek zorunluluktur. Bu, sorunun kaynaklandığı yerleri görmemize imkan verecektir. Hatayı kendimizde aramalıyız gibi hastalıklı bakış açıları da sistemin parçasıdır. yirminci yüzyılın ikinci yarısında Avrupa'nın üstünlüğü ve Doğu'nun geri kalmışlığı üzerine harcanan entelektüel mesainin çevreye herhangi bir çıkış imkanı vermemesi gayet tabii bir sonuçtur. Çünkü bu karşılığın bizzat kendisi ideolojik bir bakış açısı yansıtmaktaydı. Nitekim Erdoğanlı yıllarda Türkiye'nin yeni bir model arayışını hayata geçirmeye başlamasıyla birlikte sürekli olarak eksen tartışması gündeme getirilmiştir. Siyasi partiler, sivil toplum kuruluşları, entelektüeller, akademisyenler, Türkiye'nin yeni sistem arayışını baltalamaktan geri durmamış ve eksen tartışmasını itham edici bir üslupla kullanmışlardır. Halbuki Türkiye hiçbir zaman Avrupa ile karşıtlık oluşturmak istememişti. Türkiye sadece Avrupa merkezci bir dünyanın çevresinde yer almak istemiyordu ve ideolojik suçlamalar da buradan besleniyordu.
Türkiye'nin yeni bir merkez arayışı içinde olmadığı açıkça görülmesine rağmen ideolojik karşıtlığa göre konumlandırılması, üzerine konuştuğumuz sürecin karmaşıklığını gösterir. Nitekim Erdoğan'ın bütün karşı çıkışlara rağmen hayata geçirmeye başladığı yeni ekonomi modeli de ideolojik karşıtlıklara göre tanımlanmıştır. Türkiye, sahip olduğu devlet geleneğinin verdiği imkanları da kullanarak kendine özgü bir model oluşturma arayışı içindedir. Bu açıdan Erdoğan'ın inşa etmeye çalıştığı yeni sistemin ideolojik bir bakış açısıyla tanımlanamayacağını daha en başından tespit etmemiz gerekir. Eğer böyle bir sınır konulsaydı, Amerikan dolarına karşı başarılı bir hamle yapılamazdı. Çünkü ifade etmeye çalıştığımız gibi dolar büyük sistemin araçlarından biridir ve yaklaşık yetmiş yıllık hakimiyetine söylem üstünden karşıtlık üretilmez. Sayın Erdoğan'ın faiz karşıtlığını yeni sistemin bir parçası olarak sadece dini duyarlılık zemininde açıklamak da doğru değildir. Evet, onun faiz karşıtlığı dini hassasiyetini yansıtıyor ve tek başına ele alındığında bunda yadırganacak bir durumda yoktur. Fakat bu kavramı temsil ettiği ve yaklaşık iki asırdır bizi dar bir alana sıkıştıran sistem açısından düşündüğümüzde Erdoğan'ın çok daha geniş açıdan baktığı görülür. İktisadi terimleri ve siyaseti bilen bir kimsenin bu geniş açıyı görmemesi imkansız. Fakat sorun da tam buradadır. İdeolojik karşıtlıktan hareket edenler de yaklaşık iki yüz yıldır devam eden Avrupa merkezci sistemin yıkılmakta olduğunu görüyor. Onlar kendilerini de dahil oldukları sisteme göre konumlandırıyor. Bu sebeple ideolojik bir tutum takınmakta sakınca görmüyorlar. Tasvir etmeye çalıştığımız bu tablo, kendi içinde çok önemli değişimleri barındırıyor. Geçmişte bize ait meseleler, Batı merkezli bir dünyanın içinden görüyordu. Örneğin dış güçler yoktu, hatayı kendimizde aramayız gibi yaklaşımlar hem taraflarını hem de karşıtlarını bir bakış açısına mahkum ediyordu. Türkiye, Sayın Erdoğan'ın öncülüğünde bu yapay karşıtlıkları önemsizleştiriyor ve yeni bir dünyanın kapılarını açıyor. Bundan sonra yeni şeyler söylenecektir. Ekonomik modeller tıpkı siyasi modeller gibi türlü türlüdür. Ekonomik krizler ortaya çıktığında ülkeler kendi gerçekliklerine uygun çözümler ve modeller devreye koyar. bin dokuz yüz yirmi dokuz ve iki bin sekiz dünya krizlerinde bu böyle olmuştur. Söz gelimi iki bin sekiz krizi, Çin'in düşük faiz, yüksek kur, sermaye kontrolleri ve radikal teşvik politikalarına yaslanan ekonomik modeli dolayısıyla ortaya çıkmıştır.
Bu ekonomi politik, gelişmiş veya gelişmekte olan ülkelerin imalat sanayilerini çökerterek küresel ölçekte derin bir ekonomik krize sebebiyet vermiştir. Ülkelerin buna yönelik savunma ve saldırı yöntemleri haliyle farklı olmuştur. Salgınla birlikte dünya ekonomileri çok daha derin bir krizin sarmalı içine girmiştir. Türkiye'nin bu krizden etkilenmemesi mümkün mü? Buradaki soru şu, dış güçler bunun neresinde? Şurasında. Bu tür kriz dönemlerinde sıcak paracıklar, küresel ekonomik baronlar, onların elinde tuttuğu küresel şirketler ve onlarla işbirliği içinde olan yerli şirketler faizin yükseltilmesini beklerler. Çünkü sıcak paracıklar veya başka bir deyişle faizci ve tefeci lobiler, paralarını yatırdıkları hazine bonoları üstünden oturdukları yerde servetlerine servet katarlar. Yatırım ve istihdama yönelmeden elde edilen bu tatlı kârlar onların iştahlarını kabarttıkça kabartır. O yüzden faizin düşürülmesi ve üretim ekonomisine dönük ekonomik modeller onları rahatsız eder. Kendi kurulu düzenlerini sürdürmek için ülkelerin ekonomilerine yönelik saldırılarda bulunurlar. Doların birdenbire yükselmesinin sebebi budur. Güvensizlik ve kaygı oluşturarak kurulu düzenlerini bozmaya yönelik hamleleri boşa çıkartmaya çalışırlar. Türkiye gibi bir ülke söz konusu olduğunda durum biraz daha farklı bir siyasi boyut arz eder. Türkiye'nin Amerika'nın başını çektiği ve Fransa ile Almanya gibi kimi Avrupa başkentlerinin desteklediği hasmane politikalarla karşı karşıya kaldığı dönemlerde ekonomik silah bu sürecin bir parçası olarak etkili bir biçimde devreye alınır. Trump'ın dolar üstünden ekonomik sistemimizi çökerteceğini ifade eden sözleri bu gerçekliğin yalın bir ifadesidir. Başka bir belgeye ihtiyaç yoktur. Erdoğan liderliğindeki Türkiye'nin küresel sisteme boyun eğmemesi ve kendi bölgesinde malum güçlerin politikalarına karşı kendi politikalarını esas alması, beraberinde hem vekalet savaşlarını getirmiş hem ekonomik saldırıları sistematik hale getirmiştir. I M F'le borç ve vesayet ilişkisini sonlandırdığı tarihten itibaren Türkiye'nin başına içeride ve dışarıda getirilenlere kabaca bakanlar, ekonomik sistemimize yönelik saldırıların kimler tarafından hangi amaçla yapıldığını anlarlar. on beş Temmuz darbe girişimiyle yapılmak istenen şey topyekün bir istilaydı. Suriye'nin kuzeyinde P K K üstünden yapılmak istenen şey, askeri bir saldırının ötesinde ekonomik bir saldırının da ifadesidir. Türkiye'nin ekonomik imkanları terörle mücadele sürecinde zayıflatılmak isteniyor. Doğu Akdeniz, Libya, Kıbrıs ve benzeri alanlarda ülkemizi hangi güçler nasıl tasfiye etmek istiyorsa aynı güçler bu savaşın bir ayağını oluşturan ekonomi silahını da dönemsel olarak ustalıkla kullanmaktadırlar.
iki bin yirmi üç seçimine gidilirken amaç bellidir. Boyun eğmeyen, Erdoğan'ı ne pahasına olursa olsun alaşağı etmek. Geziyle başlattıkları ve sonrasında değişik kılıflarla sürdürdükleri sokak oyunları üstünden deviremedikleri Erdoğan'ı on beş Temmuz'da askeri kılıkta elemanları üstünden devirmeye çalıştılar. Başarılı olamadılar. Şimdi sıra sandığa geldi. iki bin yirmi üç seçimi bu anlamda nihai bir hesaplaşma olacak. on beş Temmuz bitmedi, devam ediyor. Salgınla beraber dünya ekonomilerinde baş gösteren kriz daha da derinleştirilerek Türkiye'nin içine taşınmak isteniyor. Gerçek bu. Türkiye siyaseten direniyor. Kendi milli çıkarları için Suriye'nin kuzeyinde de, Libya'da da, Doğu Akdeniz'de de direniyor. Askeri gücüyle ve başarılı dış politikasıyla aslanlar gibi direniyor. Ekonomik saldırılarla amaçlanan yüksek faiz modeline dönmeyerek oyun bozmaya kalkışıyor. En önemlisi kendi oyununu kuruyor. Bir yandan oyun bozuyor, bir yandan oyun kuruyor. Düşük faiz, yatırım, istihdam, üretim, ihracat ayakları üzerine oturan ekonomik modelle yeni bir ekonomik kurtuluş savaşının startını veriyor. Başka türlüsü ne mi doğururdu? Besbelli, faizler yükseltilerek doların ateşi düşürülürdü. Bu durumda içeride yatırım ve üretim süreci felç olurdu. Yüksek faizin olduğu bir ülkede ne yatırım olur ne üretim ve dolayısıyla ihracat da çok sınırlı ölçekte olur. Yatırım olmadığı için istihdam olmaz, istihdam olmadığı için de işsizlik alır başına gider. Doların ateşini düşürmek için Türkiye'nin içine düşürüleceği bu sarmal beraberinde I M F'le tekrar borçlanma sürecini getirir. Zaten istedikleri de bu. C H P ve İYİ Parti yetkililerinin otel odalarında gizlice I M F yetkilileriyle Türkiye'nin ekonomisini konuşuyor olabilmeleri de bunun göstergesi. Hala dış güçler kim diye soranlara cevabımız şudur. Türkiye'ye karşı terör örgütleri üstünden vekalet savaşları sürdüren Doğu Akdeniz'de, Kıbrıs'ta Türkiye'yi tasfiye etmek için askeri güçleriyle ta burnumuzun dibine kadar gelen, dolar üstünden ekonomimizi çökertmek isteyen, Libya'da mavi vatan mücadelemizi sabote etmek için karşımıza dikilen kimlerse işte onlardır. Ekonomi yönetimindeki eksikliklerimizi, hatalarımızı ve yanlışlarımızı konuşalım ve tartışalım elbet. Ama bunu yaparken ekonomimize yönelik dışsal saldırıları görmezlikten gelirsek asıl yanlışlığı yapmış oluruz. Her şeyi dış güçlere bağlamayalım, kendi hatalarımızı da görelim, eyvallah. Lakin ülkemize yönelik sözünü ettiğim küresel saldırıları inkar edersek, dış güçlerin saldırısı yok dersek, işte o vakit ya siyaseten körüz ya da o güçlerin içerideki uzantılarıyız demektir.